İsabetsiz, hayır, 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 hayır. NBA'nin en güzel sezonu geldi. Artık playoff vakti. Bu genç çocuklar, Cooper Flagg'ler, Ian Jackson'lar playoff atmosferinde ya ismini büyütecekler ya da geçirdikleri görkemli sezonun altında ezilecekler. İlkinin olmasının taraftarıyız. İlk turda rakibimiz bize bir devrede 50 sayı atan sonra sakatlanan Tyler Herro'lu Miami Heat. Miami Heat'e çakacağız.
Whoa, calm down, Jamal.
Ama şöyle bir sorunumuz var. İlk turdan elenme ihtimalimiz de yüksek. Neden? Çünkü takımımızın en iyi oyuncusu Josh Giddey sakat. Bakalım. Hadi lafı daha fazla uzatmayalım ve direkt playoff'lara başlayalım. Çok heyecanlıyım playoff'lar için. Şimdi Josh Giddey'siz bir rotasyon. Coby White, Ayo Dosunmu, Cooper Flagg, Patrick Williams, Isaiah Hartenstein. İlk beşimiz bu. 6. adamımız Ian Jackson oldu. 7. adamımız Matas Buzelis. Jalen Smith geliyor kenardan. Jonathan Isaac geliyor ve 12 dakikalık küçük bir süreliğine de Dennis Smith Jr. geliyor. 10 kişilik rotasyonla başlayacağım tabii ki. Şöyle yapacağım. Ben bu tarz serilerde, kendi evinizde başladığınız serilerde özellikle ilk maça vura vura başlamanın çok önemli olduğunu, o hani bir tempoyu belirlemek açısından ya da bu serinin zor olacağını mental olarak mesajını vermek açısından ilk çeyreği çok önemsiyorum. O yüzden ilk maçın ilk çeyreğini oynayacağım. Ondan sonra simüle ederek devam edeceğim. Playoff'lar başlıyor. Bam Adebayo, Tyler Herro bu serinin en iyi iki oyuncusu onlarda diyebiliriz. Ama en iyi 3. 4. 5. 6. 7. oyuncusu bizde. Biz daha iyi bir takımız.
Yok hocam, o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Onların yıldızları daha iyi olabilir. Biz kesinlikle daha iyi bir takımız.
A few moments later.
İki takımdaki her oyuncudan çok daha iyi bir oyuncu olacak Cooper Flagg. Orta mesafeyi kaçırarak başladı. İlk çeyrekten mesajı verelim abi. Topları çalalım, iyi savunma yapalım, blokları koyalım, smaçları vuralım. Bizimle oynayamazsınız mesajını verelim. Mental olarak kazanalım. Blok geldi, tertemiz. Tertemiz. Challenge, challenge, challenge. Sahaya gömdük resmen ya. Isaiah Hartenstein'i görüyoruz. Bakıyoruz. Sadece top, sadece top, sadece top. Toptan sonra eli koluna doğru inmiş ama sadece top abi. Ya bu kadar net bir pozisyon, evet. Challenge'ı kazanıyoruz. Hava atışı. Hava atışı. Haklı çıktık. Perdelere takılı Tyler Herro. Ayo Dosunmu üçlüğünü yolladı. İsabetsiz. Cooper Flagg spinini attı. Cooper Flagg sağ eliyle. Eyvah. Playoff'ları kaldıramadı bizim takım. Jaime Jaquez orta mesafesi isabetli. Bizim takım playoff takımı değil.
En iyi 3. 4. 5. 6. 7. oyuncusu bizde, biz daha iyi bir takımız.
Miami tabii ki bu tecrübesi olan oyuncular. Yani Bam Adebayo NBA finallerine kadar çıkmış bir oyuncu iki kere. Tyler Herro desen öyle. Bizim oyuncuların henüz öyle bir tecrübesi olan yok. Buraları oynamış, buraların önemini bilen bir oyuncumuz yok. Sorun da yok ama. Sorun da yok. Geleceğiz. Top Cooper Flagg'de olsun abi. Başka kimse bir şey üretemiyor.
Top Cooper Flagg'de olsun. Cooper Flagg potaya kadar götür. Evet Cooper Flagg, evet. Atlayın sırtıma diyor takıma. Belki yani takımdaki en genç oyuncu olmasına rağmen takımdaki en olgun oyunculardan biri. En buralarda eli titremeyecek oyunculardan biri. Cooper Flagg'in bu sorumluluk almalarına alan tanımalıyız, izin vermeliyiz. Tyler Herro pasını indirdi. Bam Adebayo yalnız pişirdi maçın başından beri. Isaiah Hartenstein'ı pişirdi. Hiç beklemiyordum öyle bir şey. Coby White orta mesafesine gitti. O Coby White zıplattı Terry Rozier'i. Turnikesi isabetle, çok akıllı oynadı. Aferin. Aferin Coby. Seni yollamam hakkında o kadar çok mesaj alıyorum ki. Bu takımın taraftarları senden artık bıkmış durumda. Senden ümidi kesmiş durumda. Ama ben sana güveniyorum. Bu güvenimi boşa çıkarma Tyler Herro. Tyler Herro bildiğimiz gibi. Çok iyi pas. Çok iyi pas Ayo Dosunmu'dan. Coby White basket faulü olmadı. Coby White 2'de 2. Coby White da 4 sayıyla başladı maça. 8 sayımızın 4'ünü Coby White attı. Eline sağlık Coby White. İyi başladın sen de. Ayo Dosunmu, bir savunma daha istiyorum senden. Pasını indirdi aşağıya. Nikola Jovic. Aferin Patrick Williams. İyi savunma. Yine iyi savunma yaptık. Patrick Williams'ı yalnız Terry Rozier'le savunuyorlar. Bu eşleşmeye atak ederim. Bu eşleşmeye tabii ki atak ederim. Ya oğlum bizim bu uzunlar kısalarımıza karşı, yani rakibin kısalarına karşı neden bitiremiyor, yüklenemiyor? Eline sağlık Patrick Williams. Tamam. Fark 5. Güzel. Patrick Williams savunmada iyi başladı. Tyler Herro'yu zıpladım Coby White'la. İsabetle. Savunmada iyi başladı. Aslında Patrick Williams'a Tyler Herro'yu sen tut da diyebiliriz. Durdur. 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 Cooper Flagg. Eline sağlık Cooper Flagg. Ya savunmada bir şeyler üretiyoruz ama hücuma çevirmemiz lazım bunu. Hücumumuz tıkandı. Hücum faul deme. Hayır. Hayır. Çok ucuz ya. Çok ucuz. Neyse benim adam girdi. Benim adam girdi oyuna. Ian Jackson bu takıma hücumda bir şeyler sağlayacaktır. Yani Ian Jackson'ın girip de faydalanamadığımız hiçbir an olmadı Ian Jackson'dan. Savunmada biraz eksi. Savunmada Tyler Herro tek driblingde vuruyor geçiyor ama hücumda Ian Jackson'dan faydalanamadığımız bir maç hatırlamıyorum. Ian Jackson orta mesafesine gidebilir. Bunları atabilir Ian Jackson. Bu sefer kaçırdı. Jalen Smith orada. Ian Jackson boş. Ian Jackson üçlüğünü yolladı. Yine isabetsiz. Hadi be beyler. Yani playoff'larda hepinizin mi ayakları titriyor anlamıyorum ki. Dışarıda. Dışarıda. Genç takımız ve playoff baskısını kaldıramıyoruz şu an. Şu an olan sadece bu. Ian Jackson. Hayır ya. Hayır ya. Cooper Flagg eline sağlık. Malcolm Brogdon'u görmezsin. Çembere kadar götürürsün topu. Basket faul. Evet. Evet biraz böyle. Biraz karakter koyacak. Sorumluluk alacak adam lazım. Landry Shamet. Ian Jackson'ın savunmasındayız. Topu çalamadık. Kel'el Ware'de top. Kel'el Ware 4 numara mı oynuyor? Matas Buzelis topunu tutturdu yalnız. Çok iyi. Aferin. Bu Ty Smith çok rahat savunuruz. Hayır. Faul geldi Cooper Flagg'den. Cooper Flagg'i kenara alacağım şimdi. Varsa git Coby White. Fake'ini göster. Varsa git. Evet. Köşeye Ian Jackson üçlüğünü yolladı. Şut hiç sokamıyoruz. Tam bir genç takım gibi hiç şut sokamıyoruz. Landry Shamet potaya kadar götürdü topu. İyi savunma. Sakinleşelim. Sakinleşelim. Cooper Flagg senle bir 0-6 floppy 13. Enteresan bir sete benziyor. Oynayalım bakalım. Direkt mi çıkıyorsun? Cooper Flagg bomboş çıktı Cooper Flagg. Üçlüyü kaçırdı. Jalen Smith orada rebound'u aldı. Smaçladı. Eline sağlık. Eline sağlık. Şut girmiyor belki. Evet ama savaşmaya devam abi. Fark yedi. Ian Jackson bize bir şey göster ya.
Ne oldu lan? Abi çok büyük bir hata yaptım.
Normal sezonda oynuyordun. Hadi oğlum playoff'tasın. Hadi oğlum playoff'tasın. Bam Adebayo çok rahat. Çok rahat. Çok kolay. Burada bir sıralı perde var. Sıralı perde var. Coby White boş kaldı orta mesafede. Coby White orta mesafesi isabetli, 6. sayısı o da. Coby White çok kaçırmadı. Ya Landry Shamet'la top getiriyorlar. Çal şunu ya. Evet. Evet, Coby White çemberde. Coby White smaçladı. 24-19. Kendimize geliyoruz. Kendimize geliyoruz. Kendimize geliyoruz. Bir tane daha. Çalamadık. Çalamadık. Geri dön. Geri dön. Ya eyvah. Shamet. Shamet üçlü isabetli. Burada çok gaza geldik. Üçlük asla sokamıyoruz. Bam Adebayo karşı tarafta sokuyor. O üzerimizden playoff baskısını atmamız gerekiyor bir an önce. Ian Jackson. Ian Jackson bir de top kaybı. Ian Jackson çok eksi şu ana kadar. Landry Shamet potaya kadar götürdü topu. Smaç yiyoruz bir de. Landry Shamet'tan 2025-2026 playofflarında kaç sayı yedik? 5 sayı yedik ilk çeyrekte ve bir smaç bir üçlük şeklinde. Ian Jackson potaya kadar götürdü. Faul yok. Bam Adebayo'nun üzerine gitti. Dağıldık. Dağıldık beyler. Yani playoff bize göre değilmiş. Normal sezonu kasıp kavururken playoff'ta dağıldık. Bakalım bu maç içinde bir daha geri dönüş imkanımız olacak mı? Üçlükleri sokamıyor abi çocuklar. Genç çocuklar. Elleri titriyor. Ne yapsınlar? İlk defa görüyorlar buraları yani. Şey gibi Miami gibi tecrübeli takım değil ki bunlar. Geri dönüş yaptık bu arada. Aferin çocuklar. Bak maç içinde bu heyecanı attılar. Maç içinde heyecanı attılar ve son 10 dakikayı oynamak istiyorum. Bu heyecan atılmış belli ki. Kendimize geldik. Taraftarımızla da birlikte kendimize geldik. Şimdi Kel'el Ware pasını verdi Terry Rozier'e. Terry Rozier Ian Jackson'ın üzerine gidiyor. Zıplattı Ian Jackson'ı. Malcolm Brogdon çok iyi savunma. Çok iyi savunma. Savunmayla girdik oyuna. Benim gördüğüm ters eşleşmeyi siz de görüyor musunuz bilmiyorum ama ben orada sayı çıkaracağımız ters eşleşmeyi gördüm. Jalen Smith potaya kadar götürdü. Malcolm Brogdon üzerinden kaçırdı. Hücum reboundu smaç. Eline sağlık Jalen Smith. Öyle ya da böyle heyecanı attıysak üzerimizden bu maçı kazanalım. Terry Rozier step back orta mesafesi el üzeriydi. Bu el üzeri bir sayıydı. Bu arada ilk çeyrek 7 sayı atan Cooper Flagg şu an 7 sayıda. O da aslında büyük bir fiziksel avantajı var. O oynayabilir mi sırtı dönük? Cooper Flagg Tyler Herro'nun üzerinden sol eliyle dön. Airball mu? Yani kaçırmak bir şey. Evet. Kaçırabilirsin. Airball. Airball'u kabul edemiyorum, airball'u. Bu sette burada top istiyor. Ondan sonra ne oluyor? Cooper Flagg post up mı oynuyor? Cooper Flagg tamam, bunu bitirdi. Bunu bitirdi. Aferin. Aferin oğlum. Aferin oğlum. 87-87. Tamam, bu sefer sayı atabiliyoruz. Son çeyrekte sayı atabiliyoruz. Tyler Herro üçlüğünü yolladı. İsabetsiz. Savunma da yapabiliyoruz. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Takım akıyor. Ian Jackson, senden de bir şeyler görelim be oğlum. Ian Jackson orta mesafesine gitti. Ian Jackson eline sağlık, busun sen. Eline sağlık ya. Tyler Herro Cooper Flagg'in üzerine atak ediyor. Oo, Cooper Flagg bir anlığına perdenin altından geçmeye çalıştı. Tyler Herro gibi oyunculara böyle yaparsan hemen cezalandırırlar seni. Coby White, aha Matas Buzelis'ten geldiler yine. Matas Buzelis üçlüğünü yolladı isabetle, eline sağlık. Orada Jalen Smith'e oynamak istedim aslında ama Matas'tan geldiler. Matas da cezayı kesti. Tyler Herro, Cooper Flagg en iyi oyuncularını en iyi oyuncumuzla savunuyoruz. Cooper Flagg evet. El soktu. Ian Jackson kat etti bu arada. Harika pas geldi Coby White'dan. Ian Jackson'a kat etmesini söyledi. Ve çok kolay bir ikilikle tekrardan öne geçtik. Malcolm Brogdon. Hayır hayır işte gelme Tyler Herro'dan yardıma gelinir mi ya? Ne zaman öğreneceksin? Ian Jackson sol eliyle çok rahat, çok rahat bu çocuğun çembere bu akışları bak. Hemen üstünden o heyecanı atınca playoff heyecanını nasıl rahat rahat çembere gitmeye başladı. Terry Rozier Coby White'ın üzerine gitti. Harika bir step back ama çok daha iyi bir savunma diyecektim. Çok daha iyi bir step back'miş. Yani Tyler Herro kimi savunuyorsa esasında onu hedefliyorum. Tyler Herro'nun savunduğu oyuncuyu hedefliyorum. Ayo Dosunmu alley-oop'u kaldırdı. Isaiah Hartenstein smaçlıyor. Tekrardan eşitliği yakaladık. Savunmada ya şimdi şöyle, Tyler Herro hücumda o kadar büyük bir yük taşıyor ki zaten yorulacak. Onu bir de savunmada yorarsak hücumdaki etkinliği de azalacak. Çok iyi savunma. Çok iyi savunma. Aferin. O yüzden Tyler Herro'nun eşleşmesine atak etmek bizim için çok mantıklı. Tyler Herro'ya perde. Tyler Herro'yu perdelerle döveceğiz. Ayo Dosunmu kendi gitti. Ayo Dosunmu bu çocuğu sevmezdiniz ama burada smacı vuruluyor. Çok kritik bir yerde. Double yok, double yok. Isaiah Hartenstein'e güveniyorum. Maçın başında Adebayo'nun pişirmiş olabilir ama hala devam ediyor pişirmeye. Hala pişirme işlemi devam ediyor. Hemen Ayo Dosunmu'yu oynadık. Ayo Dosunmu bir de orta mesafesine gidiyor. Bir de bunu atar mısın? Atamadın. Isaiah Hartenstein orada. En sevdiğim uzunlardan biri tüm NBA'de ve bizim takımımızda şu an çok kritik bir hücum reboundu. Terry Rozier'e yapma ya. Yapma yani. En sevmediğim şey, eğer faul yapıyorsan çok sert yapacaksın abi. O topu potaya atamayacak o herif. Ian Jackson'ı geri alıyorum. Biraz dinlendirmiştik. Ian Jackson'ı geri aldım. Patrick Williams kalsın. Isaiah Hartenstein yerine de Jonathan Isaac. Kısa 5'e döndüm. Yine maç sonu tercih ettim. Hücumu rahatlatması açısından çok verimli kullandığım kısa 5'e döndüm. Coby White orta mesafeyi kaçırdı yalnız. Coby White pasını indirdi. Jonathan Isaac çok yorgun yalnız. Patrick Williams köşeden üçlüyü isabetli. Biraz da el üstü. Beraberlik yakalandı. Eline sağlık. Eline sağlık Patrick Williams. Yalnız Jonathan Isaac'in bu haliyle sahada tutamayız onu. Ian Jackson. Ian Jackson savaş, perdeyi verme. Perdeyi verme. Çok rahat geçiyor Tyler Jackson. Tyler Herro seni. Bunu oynayalım. Coby White en sevdiği orta mesafesine gitti. Coby White, Coby White, Coby White. Orta mesafeyi verirsen atar abi bu adam. Tyler Herro hayır, çok kırıcı olur. Hayır. Hemen cevap. Coby White, Coby White cevap gelir mi? Turnikesi başarılı. Fark bir. Fark bir. Coby White clutch time'da takımı sırtlıyor. Ama burada bir savunma hamlesi lazım. Ian Jackson burada karakter koyman lazım. Burada karakter koymana ihtiyacım var.
Jonathan Isaac. Jonathan Isaac bu arada temizmiş. Yani faulü Ian Jackson yapmış. Tyler Rowe yine bizim canımızı yakmaya devam ediyor. Alışık olduğumuz bir şey yani. Tyler Rowe bizi gördüğünde canımızı yakıyor zaten. Ters eşleşmelerde hiçbir şey çıkaramadı. Coby White topu çaldı. Topu çaldı Coby White. Bir de pasını indirdi. Eline sağlık Coby White. Eline sağlık. Aferin sana ya. Coby White çok istiyor bu maçı. Yine Miami Heat bütün beşi dışarı açtı ve Tyler Rowe'u dans etmesini söyledi. Bu sefer kaçırdı. Papaz her gün pilav yemez Tyler Rowe.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Coby White. Tyler Rowe seni savunuyor. Tyler Rowe'yu yoralım biraz. Ne dersin? Ne dersin? Tyler Rowe'yu yoralım biraz. Cooper Flagg. Bir sayı öne geçiyoruz. 39 saniye kala. Yalnız Coby White inanılmaz ya. İnanılmaz. Bak burada da alley-oop pasına verdi. Takımı tamamen oynatıyor Coby White. Şut atması gerektiği yerde şut atıyor. Top çalması gerekirse top çalıyor. Her şeyi Coby White yapıyor. Tyler Rowe pasını indirdi. Bam Adebayo çok hızlı bir ikiliye gittiler. Biz de hızlı bir ikiliye gidersek yalnız son top bize kalıyor. Patrick Williams'tan çok iyi perde. Coby White çembere kadar götürdü. Faul düdüğünü çıkardı. İşte bu, işte bu. Son top bize kalacak her türlü. Tam da bunu istiyordum. Coby White. Nefesleri tuttuk. İlki isabetle. Öne geçir bizi. Herkes sussun abi. Herkes sussun. Sessizlik. 2'de 1 Coby White öne geçiremedi. Öne geçiremedi. Patrick Williams topu çalamadı. Nikola Jovic topu getiriyor. Bam Adebayo smaçladı. Ian Jackson'a gideceğiz. Ian Jackson'a gideceğiz. Ian Jackson. Ian Jackson perdeye taktı. Ian Jackson orta mesafesini yolladı. İsabetsiz. Hayır, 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 hayır. İstediği şutu da bulmuştu Ian Jackson. Gerçekten istediği şutu bulmuştu. Yani Ian Jackson'a şu şutu istiyorduk. Nikola Jovic açık kapı bırakacak mı? Bırakmıyor. Ya bunu da atarsa bırakmayacak. Molamız da yok. Molamız da yok. İsabetle. Coby White'la oynamalıydım. Son topu benim hatam. İlk maç benim hatam. Coby White'la oynamalıydım son topu. İnanılmaz. Burada Coby White'in 21 sayı 10 asisti var ki 4. çeyrekte, son çeyrekte 8 sayı 5 asist. 8 yani asistlerin yarısını son çeyrekte yapmış. Ian Jackson'dan da son çeyrekte 8 sayı geldi. Hatta hiç kaçırmadan attık Ian Jackson'la. Son top hariç neredeyse. Son topu kaçırdı Ian Jackson. Cooper Flagg genel olarak kötü bir maç geçirdi. Cooper Flagg'den 11 sayı 13 rebound. Bakalım, takımımıza güveniyoruz ama. İlk maça gençlik diyelim. İlk maça hazır değildik diyelim. İşte takımımızda süperstar eksiği var diyelim. Takımımızın en iyi oyuncusu Josh Giddey süre alamıyor diyelim. İlk maç için böyle bir takım arkasına sığınabileceğimiz bahaneler var.
A few moments later.
Kaybediyoruz. Olmadı. 2-0. 2-0 gerideyiz. Ve yani cevabım yok. Bu rakibe cevabım yok. Çünkü biz ne zaman seriler yakalasak işte top çaldık gittik. Smaç vurduk. 2-3'lük üst üste attık. Bir anda Tyler Herro çıkıyor ve maçı kazandırıyor. Personel olarak buna bir cevap veremiyorum. Rotasyonumu değiştirsem, belki ilk beşimizi mi değiştirsem bilmiyorum ama deplasmana gidiyoruz.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor.
Olmuyor. Olmuyor.
Dennis Smith Jr.'ın sürelerini alacağım. Ayo Dosunmu'yu kenardan getireceğim. Ayo Dosunmu yerine Ian Jackson 30 dakika. Coby White'a 34 dakika. İlk 5'e Ian Jackson'ı attım. Kenardan Ayo Dosunmu'yu getiriyorum. Ayo Dosunmu topla daha iyi üretiyor olabilir. Bakalım işe yarayacak mı? Evet, deplasmana gittik. Deplasmanda bir sayı gerideyiz. Son 4.23. Cooper Flagg. Cooper Flagg'le Tyler Herro'yu durdurmaya çalışacağız. Tyler Herro, evet, kaçır lan artık. Kaçır artık. Cooper Flagg. Cooper Flagg sağ eliyle, hayır sol eliyle rahat bir şekilde bitirdi. Tamam, bundan sonra sadece çember bitiriciliği. Cooper Flagg'in tek görevi bu. Savunmada rebound, savunmada çember savunursun, blok yaparsın. Ama hücumda sadece smaç vuruyorsun, turnike atıyorsun Cooper Flagg. Tyler Herro pasını indirdi. Landry Shamet mola abi. Mola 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 mola. Bu maçı veremem. Bu maçı veremem. Bu maçı vermeyeceğim de göreceksiniz. Ian Jackson. Ian Jackson potayı gördün. Aa, Ian Jackson smaç kaçırıyor yani. Dünyanın en atletik adamı falan bu. Nikola Jovic orta mesafesi fark yedi bir anda. Sen nasıl smaç kaçırabilirsin ya? Ama bu adamda da şu huy var. Bir daha kaçırıyor. <laughs> Pes etmiyor asla diyecektim. Bir daha kaçırdı. Kısa ikili oyna. Bu sefer kaçırmayacak. Bu sefer kaçırmayacak. Sök o potayı yerinden. Topu tuttu Tyler Herro. 3 saniye. 3 saniye. Bakalım nasıl çıkıyorsun o perdelerden. Matas Buzelis üçlü öne yolluyor. İsabetli beraberlik yakalandı. Beraberlik yakalandı. Aferin Matas. Aferin Matas Buzelis. Tyler Herro. Jonathan Isaac'ten çok iyi savunma. Top çalma olmalıydı. Jonathan Isaac Jaime Jaquez'e de zıpladı. Elinize sağlık beyler. Kimden perde al biliyor musun? Ayo Dosunmu'dan al. Terry Rozier, Tyler Herro ikilisiyle pick and roll'ü savunmaya çalışsınlar. Bakalım savunabiliyorlar mı? Cooper Flagg öne geçiriyor bizi. Akıl koyduk. Bu maçı alacağım, alacağım. Bu maçı alacağım demiş. Bam Adebayo öyle bir hızlandı ki blok geldi. Blok geldi. Kararttık potayı. Devam. Devam. Durmak yok. Durmak yok. Matas Buzelis bitir maçı. Matas Buzelis. Matas Buzelis. Bitir maçı oğlum. Evlat. Seni de sevmiyorlar YouTube'da. Seni de sevmiyorlar. Eline sağlık. 3 yok. 3 yok. 3 veremeyiz. El üzere. El üzere. İsabetsiz. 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 Faul yapıyorlar. Faul yapıyorlar. Bu faulleri Dosunmu'yla atarım. Yani takımdaki en tecrübeli oyuncu bu. Ona güvenirim. Dosunmu'ya yapsınlar. Dosunmu ilki isabetli. Korkuttu. Korkuttu. Dosunmu 2'de 2. Eline sağlık çocuk. Deplasmanda maç çaldık. Kendi elimizde, evimizde alamadığımız maçı deplasmanda aldık. 3-0 geri düşmeyi kabullenemezdim. Bu arada Ian Jackson maçın en skoreri, ilk 5'i aldığımız ilk maç bu. 17'de 8'de atmış gerçi ama ilk 5 oynadığı ilk maç 24 sayı 5 rebound 5 asist yapmış. Ayo Dosunmu da kenardan gayet yüzdeli bir şekilde 13 sayı 4 rebound 1 asistini yapmış. Yani ikisine de iyi geldi diyebiliriz. Yalnız Cooper Flagg'in yüzdeler çok düşük. Cooper Flagg'in yüzde arttırması lazım. Ve maçı kazandıran oyuncu da burada. Matas Buzelis. Bu maçın en önemli oyuncusu. Seride durum 2-1. Çok önemli bir maça gidiyoruz. Burada Maç sonuna atlamayacağım bu sefer. Buraya atlayacağım. Devreyi kapatacağım. Devreye 11 sayı gerideyiz şu an. 5.35 var. Devreyi kapatacağım ve maç sonunu takıma bırakacağım bu sefer. Bir değişiklik olsun abi. Her maç sonunu ben oynamayayım. Bu sefer en önemli yeri burası olarak gördüm. Çünkü 43-54 gerideyiz. Devreyi eğer iyi kapatamazsak 3-1 geri düşeceğiz. Start'a basacağıma X'e bastım, simüle ettim. Şimdi 3-1 gerideyiz. Ne oldu? Ne oldu? Oynayamadık. Evet. Kendi evimize geri döndük. Ya hadi beyler ya. Yani çok kötü bir ikinci çeyrek. Kendi evimize geri döndük. Bir sayı gerideyiz. Son 8 dakika. Pes etmeyeceğiz abi. Pes etmeyeceğimizin mesajını vereceğiz. Çizgiye gidiyoruz. Rakibimizi tanıdık artık. Tyler Herro'yu bundan sonra sadece Cooper Flagg'le savunurum. Çünkü şutuna zıplayarak contest verebiliyor diyecektim. Veremedi. Coby White bomboş. Bomboş Coby White. 98-98. Terry Rozier. Terry Rozier yok artık ya. Yok artık. Tight turnike atıyor ya. Yalnız Coby White çok yorgun abi. Coby White yerine biraz Ayo Dosunmu atalım, dinlendirelim. Gel bakayım. Gel bakayım Cooper Flagg. Cooper Flagg alley-oop vakti. Alley-oop vakti Cooper Flagg. Tyler Herro savunuyor seni. Pot sok onu potaya. Bu kadar. Bu kadar kolay. Bu kadar kolay. Yani orada zaten eşleşme avantajını aldın mı? Ben akıllıca onun üzerine oynarım. Atak ederim. Evet, topu çaldı. Bizde. Sakatlık var. Bizde. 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 Çok geçmiş olsun kardeşim. Terry Rozier. Siktir. Çok geçmiş olsun. Top bizde. Isaiah Hartenstein gel. Isaiah Hartenstein gel. Ayo Dosunmu mu? Ayo Dosunmu mu? Ayo Dosunmu mu? Pasını indirdi. Hayır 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 hayır. Isaiah Hartenstein. Isaiah Hartenstein reboundunu da aldı. Reboundunu da aldı ve Isaiah Hartenstein'in eşleşmesine bir bakın derim. Isaiah Hartenstein arkasında Tyler Herro var. Yüklendi. Sağ eliyle Isaiah Hartenstein orta mesafemsi bir şey. Eşitliği sağladı. Isaiah Hartenstein çık, Jonathan Isaac gir. Malcolm Brogdon çembere götürdü. Isaiah Hartenstein iyi de bir savunma. İyi de bir savunma. Her şeyini veriyor. Ian Jackson. Ian Jackson. Potayı boş gördü. Potayı boş bırakırsanız ama bu çocuk çemberi eve kadar götürür. Alır, söker, vidaları gevşetir, çıkışta eve götürür. Eyvah, eyvah. Kaçırma. Bir tane de mesela kaçırıyorum de. Boş kaldım kaçırıyorum de. Yok ki. Hiç kaçırmıyor. Ne? Ayo Dosunmu Cooper Flagg ikili oyunu mu? Ayo Dosunmu'dan turnike yersin o zaman. Hep Cooper Flagg'ı attıracak değiliz. İyi savunma. İyi savunma. İyi savunma. Blok geldi. Blok geldi Tyler Herro'ya. Güzel. Güzel. Tyler Herro'yu bir daha savunur muyuz? Çizgiye bastı. Gerçekten çizgiye bastı hocam. Hocam. Gerçek. Ah siktir git amına koyayım, yeter ya. Yeter ya. Tyler Herro nerede abi? Tyler Herro. Şurada çizgiye basmadı mı? Ayaklara bir bakalım abi. Şurada mesela evet. Evet. Top dışarı. Top çizgiye sekmiş. Topun sektiği yere bak.
Top çizgiye sekmiş abi. Ya ama bu hakemlerle nasıl gideceğiz ya? Bu hakemlerle ne yapacağız ya? Ayo Dosunmu'dan smaç izliyoruz ondan sonra. Bir sayı öndeyiz. Ian Jackson aferin. Perdeyi almadın. Aferin. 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 Orta mesafesinde de el gösterdin. Daha ne yapacaksın ki Ian Jackson? Ian Jackson bir de gidersin çembere kadar. Turnikeni yollarsın. Bu da isabetli. Farkı 3'e çıkarırsın. İyi savunma. 2 sayı doğurdu hemen. Doğurur abi. Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. O da kazanın doğurduğuna iyi inanıyorsun da iyi savunmanın 2 sayı doğurduğuna niye inanmıyorsun demiş.
Ne kadar önemli bir şey söylemiş. Kim, hangi meczup söylemiş bunu?
Jaime Jaquez üçlüğünü yolluyor. İsabetsiz. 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 Ian Jackson fake'ini gösterdi. Zıplayan bir Tyler Herro. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. 3-2 olacak seri. Coby White'a güveniyorum abi. Coby White'a güveniyorum. Coby White'ın yapabileceklerine inanıyorum. Coby White, Coby White, Coby White. Coby White 17 sayı 11 asist. Double double yapıyor Coby White bu maç. Haydi savunma beyler. Haydi savunma beyler. Tyler Herro. Tyler Herro. Tyler Herro çok iyi savunma. <laughs> Çok iyi savunma. Bravo çocuklar. Tyler Herro'yu versenize Cooper Flagg'e. Cooper Flagg'e Tyler Herro'yu versenize. Cooper Flagg sol turnikesi isabetle. 24 sayı 11 rebound. Ondan da double double geliyor. Hadi iyi savunma. Haydi iyi savunma. Üçlük yok. Üçlük yok. Üçlük yok. Aferin. Aferin. Aferin sana Ian Jackson. Sakin. Sakin. Faul yapacaklar. Faul yapacaklar. Yapmamaları daha mantıklı bence ama 43 saniye 4 sayı fark yani. Faul yapma. Ian Jackson'dan gelirsen Ian Jackson çemberi boş görür. Atmaz. Top kaybı, top kaybı, top kaybı. Hayır, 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 hayır. Double'a geldiler ve top kaybını yaptık. Matas Buzelis ver Coby White'a, tamam. 2'de 2 abi. Haydi Coby White. Götür bizi. Götür bizi Coby White. Eline sağlık. Cooper Flagg 24 sayı 11 rebound. Coby White 21 sayı 11 asist. Yalnız çizgiye bastılar, vermedi hakem. 6 faulle Coby White'ı, 6 faulle Patrick Williams'ı oyundan attı. Bunları da konuşalım biraz yani. Hakemlerin bize ne kadar kötü davrandığını da konuşmamız lazım. 7. maça giderse bugün oynamayacağız, onu söyleyeyim. Bakalım 7. maça götürebileceğiz mi? 7. maça götürebileceğiz mi? Bana ihtiyacınız olmadan yapalım bir şey de ya. Of, 108-106. Deplasmanda 2 sayı öndeyiz. Son 1 dakika. Bu maçı kapattığımız an 7. maça gidiyoruz. Çok önemli bir maç bizim için. Cooper Flagg. Hadi Cooper Flagg. Hadi Cooper Flagg bizi 7. maça götür. Cooper Flagg. Cooper Flagg pasını verdi. Tepede Ayo Dosunmu ekstra. Jalen Smith üçlüğünü yolladı. İsabetsiz. Savunma. Savunma her şeyden önemli şu an. Landry Shamet. Landry Shamet pasını verdi. Tyler Herro, Matas Buzelis. Harika savunma. 42 saniye. 2 sayı öndeyiz. Bizim için yapar mısın Matas? Biraz hareketle. Üçlüğünü yolladı. İsabetli.
Matas Buzelis 7. maça götürüyor bizi. Matas Buzelis iyi faul, iyi faul abi, iyi faul. Dediğim faullerden yani sayı atmasın. Eğer faul yapıyorsan basket faul olmasın. Sayı atmasın. Sert yap. 2'de 2. Faul yapacaklar. Matas'a mı gideceğiz? Matas'a gideceğiz mecbur. Jonathan Isaac yerine Patrick Williams almak istiyorum. Patrick Williams girdin mi? Giremedin ki. Ayo Dosunmu'yla atalım da. Fark 2 top. Patrick Williams geldi. Son maçı hayır. Son maçı pazartesi günü canlı yayında tamamını oynayacağız. Malcolm Brogdon çok uzaklardan isabetsiz. Patrick Williams'a faul yapabilirsiniz. En iyi faulcümüz. Bunu da ikinci sezonun playofflarında keşfettim. Yani takımın en iyi faulcüsünü tanımayarak geldik buraya. Patrick Williams eline sağlık. 2'de 2. Aa, 2'de 1. En iyi faulcüye bak. Patrick Williams topu çalıyordu az kalsın. Jalen Smith çaldı. Patrick Williams biraz daha faul atayım diyor. Elinize sağlık çocuklar. 7. maç kendi evimizde olacak. Kendi evimizdeki 7. maça hepiniz davetlisiniz. Tyler Herro mu? Ayo Dosunmu mu? Jalen Smith mi? Bam Adebayo mu? 7. maçta bunların hepsini göreceğiz. Pazartesi günü akşam 21.00'da Kick'te ve TikTok'ta canlı yayında olacağız. Hepinizi bekliyoruz. Sizce bu serinin şu ana kadarki en iyi oyuncusu kim? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Takipte kalın.